Merhaba arkadaşlar, Ömer Kayra Çakmak kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber O Ses Türkiye bütün şampiyonlarına bakıyoruz ve başlayabiliriz arkadaşlar.
California dreaming about you.
Ve arkadaşlar başlayabiliriz. Bu arada arkadaşlar kanalımızda da bu mesele gidip izleyebilirsiniz. Bu mesela diyorum arkadaşlar. Bu mesele kanalımızın adı. Oradan gidip izleyebilirsiniz ve arkadaşlar başlayalım. Biraz demişsiniz ki videonun sesini aç, yani hiç duyulmuyor. Açtım sizin için.
Bu meseleden merhabalar. İlk olarak 2011 yılında yayınlanan O Ses Türkiye 15 Şubat 2020 akşamı 9.
Aynen arkadaşlar 2011'de başladı ama ben 2014'te bile ben 2015'ten beri izliyorum.
sezon finaliyle ekranlara geldi. Hadise ve Beyaz'ın ikişer, Murat Boz ve Seda Sayan'ın birer yarışmacı ile yer aldıkları finalde yaşanan büyük heyecanın ardından şampiyon Seda Sayan'ın takımından Alkan Dalgakıran oldu.
Ama Survivor çok eskiden beri izliyorum. Aynen.
Peki sizin 2020 O Ses favoriniz kimdi?
Aynen evet. Alkışlıyoruz Kayra'yı.
Yorum kısmında bizlerle paylaşın. Biz de yeri gelmişken O Ses Türkiye'nin dünden bugüne tüm birincilerini sizler için derledik. İyi seyirler.
Arkadaşlar benim favorim bu olsun. Arkadaşlar inşallah telif yemeyiz. Çünkü çok şarkı var dediğim gibi. Bu da Mustafa Sandal'ın takımındanmış. Bu zamanlar ben izlemiyorum ya, bilmiyorum. Bir de arkadaşlar böyle şöyle bakıyorsunuz şey gibi neydi? Böyle şarkı dinliyorsunuz ya. Kapıda birisi mi geldi ya bak. Arkadaşlar böyle senin devamını gelmesini istiyorsanız video 14 like atarsınız yani. 14 like sizin için hiçbir şey yani şu an. Tabii şu an görüntülenmeler düştü ama olsun. Siz yine çıkartırsınız. Siz adamsınız. Havyar dedi. Vallahi havyar dedi, ben demedim.
Her yerde arayıp yine de bulamamışsan.
Bu da güzel söylüyormuş. İlk kız şampiyon mu? İyi ki de mi kız şampiyondu? Bilemedim ki ilk kız şampiyondu. İlk kız şampiyonundan bir öncekiydi bildiğim kadarıyla.
Bu en son şampiyonluğumuzda da o yani.
Videolarımızı izlediğiniz ve yorumlarınızı paylaştığınız için teşekkürler.
Aynen arkadaşlar. Arkadaşlar, burada videomun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenip abone olup bildirim açıp like atıp yorum bırakıp paylaşıp kanalıma gidip bütün videomu izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.